Ne olacak şimdi? Ama bunu yeni yapmışlar ama böyle bir şey yoktu ya. Ne olacak şimdi? Buradan ATV tamam öyle böyle çıkar da motoru nasıl çıkartacağız buradan?
Motor daha kolay çıkar Mete.
Motoru ittirir çıkartırız be.
Motorda bir şey yok ya.
Çekeriz, vinçle çekeriz.
Ya motoru şunun üstüne atlatırız be Mete. Bayram sen mi deniyorsun ben mi deneyeyim?
Ben deneyeyim bakayım.
Önemli olan değişiklik zaten değil mi?
ATV öyle pat diye yatan bir şey, ben onu hayatta şey yapmıyorum.
Burada sen şimdi yavaş yavaş in.
İlerler, ben arkandayım, sıkıntı yok.
Tamam. Bağladım ama dal eğer tutarsa tutacak. Tamam.
Basayım mı öne?
Ersin abi onu elleme ya.
Ne düştü?
Şu an böyle sabit kalabiliyorsam deneyelim abi.
Evet, sabit kal.
Ama lastik mi koktu, balata mı koktu, bir şey koktu.
Hadi biraz daha. Tamam.
Tamam, çek abi. Gaz ver, gaz ver.
Dur dur sen vinçle al kendini, al kendini, al kendini, al. Sen vinçe bas, al kendini.
Tamam, durdur yerini.
Birinci ATV tamam. Bu çıkar be ya. O çıktıysa bu hala çıkar abi. Hoca traktör gibi ama.
Yandan geçer, yandan geçer. Dur bekle bekle. Bekle önü kalkar.
Yavaş yavaş.
Gazla gazla.
Diferansiyeli kitle abi.
O nereden kilitleniyor?
Biraz sağlı abi. ATV'yi çekiyor.
Hop. Tamam abi. Abi hem çıkıyorsun hem çekiyorsun ya. Acayip bir adamsın sen ya. Ama çok geri gelme, çok büyük taş var.
Aynen.
Defrese kilidi başka taksak zıplardık ha.
Operasyon da başarıyla tamamlanmıştı.
Geldik zurnanın zor dediği yere, biz nasıl geçeceğiz?
Onlar artık elle atarız.
Ha bir hero daha geldi. 3 hero olduk. <laughs> Erdem abi ne yapıyoruz? Atlatalım bunu.
Sırayla atlatacağız. Herkes kalabalıklaşacak. Bırak bırak abi bırak. Sırayla atlatırız bırak. Biri frene bassın abi, ön frene.
Bastım freni.
Tamam.
Tuttum.
Egzoza dikkat edin abi.
Kimse zorlanmıyor. Bunu da sıkıntısız geçirirsek biz bu işi çözdük aga.
Bir kap daha geldi. Ne kaldı? 2 tane hero kaldı.
3. 3. Oo, bu ağır mı?
Bir hero daha geldi.
Yakıt mı herhalde?
Geri gel babanı al.
Bugün göllere çıkacağız arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar. 10 kişi tuttu motoru, lak lak tut at tut at. Yoksa yok aşağıdan döneceğiz mi çekeceğiz mi bilmem neydi. Abi en önde biz miyiz?
En önde biziz. Bekleyeceğiz mi?
Yok ya, merak ettim. Ya şu güzelliğe bak. Bu ne lan? Bu kadar güzel bir yer olur mu ya? Yok arkadaşlar, bu tozun peşine gidilmiyor. Duracağım şurada. Öf. Tozu yedim yuttum ama çok güzel çam kokuyor ha. Kamerayı da bir sileyim. Ama hava o kadar güzel serin bir hava oldu ki anlatamam. Çok güzel şu an hava. Ha, şu suyun temizliğine bak. <laughs> Geçeyim mi ikisini de bak şimdi. Buradan sağa yukarı mı? Bir kontra atak Megas'tan.
Kartel korumaya taş geliyor hep. Tak tak vuruyor. Şu güzelliğe bak. Onun inşallah lastik gümlemedi. Bir taşa çok sağlam vurdum ama tek sıkıntım taşlar ya. Lastik kesilecek diye korkuyorum. Yok, iki burada, iki burada yemiyor. ATV'ye geçmem lazım. Açıyı ufaltıyorum hemen.
Çok güzel ama. Daha böyle gideceğiz, o yolu çıkacağız öyle. Dört çekerden çıkarttın değil mi bunu?
Çıkarttım çıkarttım.
Niye gelmiyor bunlar ya?
Suya durdular herhalde.
Vallahi antidepresan, billahi antidepresan. Şuraya bak. <laughs> Onlar helikopterden korktuğu için döndü bence.
Abi bizim korkacak bir şeyimiz yok. Biz zaten vatandan milletine sevdalı bir adamlarız.
Manzara çok iyi.
Ben geçen buraya...
Tam şuradan şöyle bir yol gidiyor. Şurada bir oyuk var, görüyor musunuz? O oyukta göl var. Biz o göle gideceğiz. Tam şu oyuk. Ne abi?
KTM aldık ya.
Evet.
CRF X'te dursun dedim ya.
Niye?
Onun yeri başka, bunun yeri başka.
KTM'le rahat edemez miydin burada acaba?
Yok, KTM'le ben buralara çıkmazdım abi.
Ha, Hero'lar geldi.
Gerek geliyorum ya.
Biz geri döndüğünü zannettik.
Diğer Hero da geldi. İki Hero tamam. Diğer kaplar da geliyormuş. Kaplar vazgeçmemiş bu arada. Bedo nasıl?
Vallahi manzara çok güzel. İlk defa geliyorum bu.
Bir dakika. Amortisörler en yumuşakta mı? Peru'da daha az basıyor benim ayağım.
Bak biz buraya yükseltme yaptık herhalde.
Çok özür dilerim. Peru'da 82, 205'te
Oo, kaplar da geldi. Aleykümselam.
Ne abi? Ya o bayırda çıkmadı biliyor musun? Atladı yürüdü.
Gene helikopter geliyor lan. Aha geliyor vallahi bak orada.
Helikopter yalnız bak buraya iner ha.
O değil de şu an o pilot ne manzara görüyordur ha.
Göllere gidelim. Öğle sıcağını kaçırmayalım yüzecek.
Şu manzaraya baksana ya.
Bugün göllere çıktık da yol kapalı. Askeri helikopter tepemizde uçuyor. Anlamadım ya. Sanki sınırdan geçtik. Mülteciyiz ne de kapılar kapalı. Oraya yasak, buraya yasak, şu yasak, şu. Arkadaş ormanda şey yok. Orman yok, bir şey yok. Aşağılar orman da. Ya bu nedir ya? Motorları atlatarak geçiriyor. Dönmek yok. Dönmek yok.
Yollar zorlaşmaya başladı. Kaplar helal olsun, takır takır gidiyor ama. Onun çok fena düşüyordum var ya. Nasıl düşmedim lan ben? Ön lastiğim büyük bir taşa vurdu. Ben niye hızlı sürüyorum ki? Yavaş gideceğim. Vallahi bir yerim kırılırdı. Her yer taş çünkü. Yavaş gidiyorum arkadaşlar. Müziği de kapattım. Gaza geliyorum. <laughs> Aa!
Ay balam, ay balam, dananini ay balam, ay balam, ay balam.
Buraya da geliyor.
Abi tek buralara gelinmez ya.
İniş çıkış var orada şey oldu.
Ne?
Yemedi orada.
İnsan korkar Zevkli olmaz bence. Allah korusun düştüm bir yerden yuvarlandım.
Yaraydı.
Bitti.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Öyle ulaşır.
Onun için gideceğiniz yeri evden çıkarken birisine diyeceksiniz ki ben Göller bölgesine gidiyorum. İstikamet burası. Diyecekler ki arayacağı nokta bura olacak.
Ev değil, bütün mahalle biliyor bizim. <laughs>
<laughs> Tamam korkma.
Erdal abiye bak ta nereye çıktı ya. Yol çok yorucu arkadaşlar. Buraya gelirseniz korumalı montlar oluyor ya, motorcu montları. Giymeden lütfen gelmeyin.
Motorcu montunu giymeden gelmeyin çünkü düştüğünüz zaman bir yerlerinizi vurup kırmanız an meselesi. En azından bir koruyucu olur. Eldiven ve mont şart. Gerçekten şart. Öyle bir hataya düşmeyin yani. Düşmek an meselesi ve düştüğün an bir yerini kırmaktan başka şansın, seçeneğin yok. Çünkü her yer taş, motor yürümüyor resmen yani. Çok zor yürüyor. Kaplar buraya nasıl çıkacak lan? Hadi Herom. Eyvah amına. Bu ne? Durursan durmayacağım. Yürü. Yol gitgide de beter oluyor yani. Gitgide düzelen bir yol değil. Yoruldum lan. Bir de benim akşam halı saham var ya. 10-11. Ya Erdal abi nereye gitti ya? Hero beni geçti gitti. Hero'lardan biri peşimden ATV geliyor. Kaplar biraz geride kalır çünkü geçtiğimiz yer çok problemli bir yerde. Ama Erdal abi kayıp. Ha, düzeldi yol. Ha, ilk göle geldik.